Nvidia'nın merakla beklenen amiral gemisi GeForce RTX 5090 için 2 gün sonra inceleme ambargosu kalkacak. Dolayısıyla Nvidia'nın Blackwell mimarisinin tam olarak neler sunduğunu görmek için fazla bir süre kalmadı. Ancak o zamana kadar GeForce RTX 5090'ın 3DMark performansına göz atma şansı elde etmiş durumdayız. Gerçekleştirilen sızıntı, RTX 5090 ile RTX 4090 arasındaki performans farkını ortaya koyuyor. Oyunlarda %20, 3DMark'ta %33'ten fazla. Bir grup bağımsız test uzmanının yaptığı incelemelerden elde edilen 3DMark test sonuçları, RTX 5090'ın gücünü ortaya koyuyor. Ancak bu testler, yalnızca sentetik veriler içerdiği için oyun performansı konusunda temkinli olunması gerektiğini söyleyelim. Test sonuçlarına göre RTX 5090, bir önceki nesil RTX 4090'a göre yaklaşık %20'lik bir oyun performansı artışı sağlıyor. Ancak bu oran, kullanılan çözünürlük ve oyun ayarlarına göre değişiklik gösterebilir. Sentetik testlerdeki performans artışı ise daha yüksek. Firestrike, Performance Extreme Ultra, %36 artış. Timesy, Performance Extreme, %33 artış. Ray Tracing testleri, Speedway, Port Royal, Steel Nomad, %46 artış. VideoCards'a göre RTX 5090 için sağlanan puanlar, en yeni Intel ve AMD kurulumlarını içeren 3 incelemenin ortalamasına dayanıyor. Kıyaslama için ise RTX 4090, RTX 4080S ve Radeon RX 7900 XTX'in resmi 3DMark skorları kullanılmış durumda.